Arkadaşlar merhaba. Çağdaş Yunan Dili ve Edebiyatı bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü her yönüyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar bölüm 1 lisans bölümü, eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girilmesi gereken sınavlar TYT ve YDT sınavları. Bölümün puan türü dil, baraj puanı ise 180. Dil puanınızın oluşmasında TYT'nin %40, AYT'nin %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal, fen testleri var. Ne kadarını çözerseniz sizin için bu kadar iyi. YDT'de ise İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça testleri var. Bu 5 testten istediğiniz birini önceden seçerek sınava o testten giriyorsunuz. Eğer sözel, sayısal, eşit ağırlık bölümlerini de tercih etmek isterseniz ayrıca AYT'ye girme hakkınız da var tabii ki. Bölüm mezunlarının başlıca çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Arkadaşlar bu bölümü bitirenler Kültür ve Turizm Bakanlığı, Çağdaş Yunanca Okutmanlığı, Dışişleri Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Tercümanlık, Turizm Rehberliği gibi kurum veya kurum kuruluşlarda çalışabilir veya bahsi geçen görevleri yerine getirebilir. Mezunların görevleri nelerdir, ne iş yaparlar? Mezunlar Çağdaş Yunan dili ve bu dilde yazılmış eserler, Çağdaş Yunan dili üzerine çalışmalar gerçekleştirerek araştırmaları sonucu elde etmiş olduğu verileri ve hakim olduğu dil bilgisini ilgili kitlelere aktarmak üzerine çalışır diyebiliriz. Arkadaşlar bölüme kontenjan verilmiyor atamalarda. Son 5 yılda gerçekleştirilen merkezi KPSS alımlarında bölüme ne yazık ki hiç kontenjan verilmedi. Ancak bazı kurum veya kuruluşlar açıktan alımlarla personel alabiliyor. Bu kurumları da özel olarak takip etmeniz lazım. Şayet bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5000 lira civarında olacaktır arkadaşlar. Özel sektörde ise ne yazık ki maaşlar daha düşük olabiliyor. Bölümle ilgili güncellemeler videomuzun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Şüphe duyduğunuz bir bilgi varsa lütfen bu bölümü incelemeyi unutmayın. Bölümü ayrıntılı olarak tanımak isterseniz Google'a Çağdaş Yunan Dili ve Edebiyatı bölümü elizam.net yazarak hazırladığımız ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Videoda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.